Merhaba, ben Muğla Milletvekili Kadem Mete. 2024 yılında motosiklet satışları ilk defa otomobil satışlarının önüne geçti. Tabii bunun sebeplerinden bir tanesi hem ulaşılabilir fiyatta olması hem de şehir içerisinde ulaşımda müthiş bir kolaylık sağlaması. Motor kullanmak ayrı bir tutku, o da başka bir mesele. Ama bu kadar motorun olması ve trafikte bolca sayıların artması kazaları da beraberinde getirdi. Geçtiğimiz yıl içerisinde yüzlerce motor kazası, yüzlerce ciddi yaralanma ve maalesef bazı ölümler. Tabii bunların başlıca sebeplerinden bir tanesi de motor kullanan arkadaşların gerekli ekipmanları kullanmaması. Bir aracın içerisinde iken sizin ile kaza anında diğer araç veya yol arasında aracın kaportası vardır. Ama motor kullanırken bütün kaporta sizin vücudunuzdur. Dolayısıyla kazalarda istenmeyen ciddi yaralanmalar, sakat kalmalar, hatta ölümler meydana gelmektedir. Motor kullanırken bütün ekipmanları eksiksiz olarak kullanmalarını bütün motor severlerden rica ediyorum. Bir de bir ricam da otomobil sürücülerine, lütfen sizler de motor sürücülerini trafikte bir vasıta olarak kabul edin ve onlara biraz daha anlayışlı davranın. Unutmayın, sizi koruyan bir kaportanız var ama onlar tamamıyla korunmasız bir şekilde trafikte oluyorlar. Unutmayın, bir kural bir ömür. Allah yolunuzu açık etsin, tekerinize taş değmesin.